Adamlar her şeyi düşünmüş ya. Yat aşağı. Splinter Cell Blacklist serimizin ikinci sezonunun 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümümüzde Kuzey Irak Mirava'daydık. Kobin'i konuşturduğumuz vakit onun 6 ay önce mal teslimatı yaptığı ismin mühendisleriyle irtibat kurabileceğini varsayarak Kuzey Irak Mirava'da o ismi bulmaya gittik ve bulduk. Eski MI6 ajanı olduğunu tespit ettiğimiz isim mühendislerin bize attığı bir yemmiş arkadaşlar maalesef. Ve bizim oraya geleceğimizi tahmin edip üzerimize oyun kurmuşlar. Yani bize müsaade etmişler gibi bir şey oldu. Sonrasında oyunun geçen bölümün sonuna doğru bir tane askeri idam ederken adam bize canlı konferans yaptı, görüyorsunuz o kel adam. Macit Sadik'miş ismi. Mühendislerin başında büyük ihtimal o var. Bir de ilk bölümde zaten jet üstünü saldırı yaptıklarında o adam vardı. Kel kafalı bir adam vardı. O adamın ismini öğrendik ve saldırı yapacakları saat belli. Çünkü biliyorsunuz her bir haftada bir saldırı olacak. Ülkeyi terk edin mesajı vermişlerdi ilk bölümde. Şu an o saldırıya tam tamına 3 saat var arkadaşlar. Ama şimdi bu bölümde kara liste saldırısının ilki Amerikan tüketimi. Kara liste saldırısı 3 saat var. Bakalım öğrenebilecek miyiz? Nereye saldıracaklar? Dallas diye koordine geçiyor. Macit Sadık ismini biliyoruz. Geriye kalan bilgileri ben de bilmiyorum. Mühendislerin hakkında başka bir şey bilmiyorum. Benim anlatacağım bu kadar. Fazla da uzun tutmak istemiyorum sizleri. Hemen oyunumuza geçelim abi. Şimdi bu karargahta biliyorsunuz, bilmeyenler için söyleyeyim. Uçağın içinde, bir kokpitin içindeyiz. Uçağın içinde. Yani bir karargah nerede, mekan falan diye soracak olursanız uçağın içinde arkadaşlar.
What's the local preparedness?
Yani havada geziyoruz bir saldırı maldırı falan olmasın diye. Ama lakin burada da saldırı olabilir. Şimdi Amerikan tüketimine tam tamına 3 saat kaldı arkadaşlar. Bunu acilen çözmemiz lazım. Mühendisler ile hakkında fazla bilgi bilmiyoruz. Bizden bir adım, hatta iki adım önde. Bunu Sam Fisher da zaten geçen bölüm söyledi. Büyük Üstad söyledi. Hemen öğrenmemiz lazım abi bir şeyler. Yoksa durduramayız. Hemen kullanmaya başlayalım abi. Amerika topraklarındaki ilk büyük kara liste saldırısını durdurun.
The aftermath of what may be one of the bloodiest days in American Special Forces history as video.
Evet. Briefing'e başlayalım abi. Haydi bakalım. İyi seyirler arkadaşlar. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum.
Cross-checked NSA's data with ELINT from 3 other sources. Everything shows Dallas as a target, but nothing specific.
Probability points to here and here.
Veri kaynağından bulmuşlar, doğru.
Stadium and aquarium. We're all clear to land at Love Field instead of Fort Worth. It'll shave some time when we hit the ground.
Yani varsayım üzerinde hareket ettiğimizi düşünüyorum.
I'll keep you updated by the second. Any questions?
Yeah, why is Charlie pacing?
I already told her.
So tell me.
Ne oldu?
I pulled the NCTC data on all major U.S. cities to scope out any hits on the no-fly list.
What's this?
Nothing. A whole lot of it. Chicago TSA was down today. The no-fly registry was offline for a 5-hour window.
System maintenance, they confirmed that.
Let him finish.
I ran the passenger names on incoming flights against the missing no-fly list manually. 6 names popped. Now check this out. Security cam feed from O'Hare Airport. Those 6 guys left together.
I'm not saying it's nothing, but it's not a priority.
We have intercepts from multiple agencies confirming Dallas.
Totally proves my point. Nobody said shit before Guam. And the last time the engineers barfed info all over the net, a bunch of special forces teams got slaughtered.
How far is Chicago if we divert our flight?
That's too far, Sam. We only get one chance, and if we come up blank in Chicago, we don't have time to make Dallas.
Sam?
We're go for Chicago.
Charlie'nin peşinden, Charlie'nin şeyine göre gideceğiz.
Just because Charlie sees dots does not mean they connect. The president...
Gave me full authority to run this operation.
And she can take it away if you disregard her order to go to
Yetki bizde.
A direct attack doesn't make sense.
Dallas.
Not after what Sadiq pulled in Mirawa.
Biz de plan yapıyoruz.
What's that? Chicago SWAT. They're responding to a hostage situation.
Get the chopper ready.
Evet arkadaşlar, anladığım kadarıyla Dallas'a değil Chicago'ya gideceğiz.
Schematics say that place is a rat maze. Plus, there's the hostages.
Mühendislere isim verenlerin öldürüldüğünü filan söyledi Charlie.
Sleeping gas signal bad guys without hurting civilians, and sensor jams will help with targeting.
Böylece bizim orada bir şeyler döndüğünü anlattı yani kısacası.
That's your best bet.
Biz de Chicago'ya gideceğiz. Bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum. O yüzden şu bölüm şeylerimi yapalım abi. Tabanca. Bunu alalım.
Taktik yayımız var. 416'mız var. Hazırız. Chicago.
In contact with Chicago PD.
Chicago polisiyle temasa geçti.
Demand?
Talepler var mı?
Negative.
Tamam.
The only thing they want is to make sure the police steer clear of the area.
Şu an bir Luna Park'ın çevresindeyiz.
Why take hostages if you
Festival alanına doğru gideceğiz.
Could be in over their heads.
Rehinneler varmış. Onları kurtaracağız.
She might not be the engineer, Sam. Dallas is still a primary for half the agency.
Timer's at zero.
Evet.
We're not turning back now.
Başlıyoruz efendim. İyi seyirler. Dikkatli olmalıyız. Güzel gitmeliyiz. Tek başımıza gidiyoruz anasını satayım. Açalım. Hı. Kapat ışığı. Sesler geliyor. Bu da festival alanında bir altlar dönüyor arkadaşlar. Tam olarak şu anda bir şey tamamlanmadığı için hikayenin tamamına ulaşamıyoruz. İşte adım adım gideceğiz. Chicago'dayız şu an. Oo, burada var kaç adam var lan. İşaretleyelim abi. Gideceğimiz yer 69 metre ileride. Tamam tamam. Sakin. Bakalım ne saldırı planlıyorlar. Abo abo sakin.
Tamam. Rehineler bu saldırı hakkında çok şeyler biliyor diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu benim kendi şeyim, tahminim. Bakalım öğreneceğiz şimdi rehinelere uğraştığımız vakit. Charlie gizli bir şekilde tespit etmiş bunların Chicago'da olduğunu, böyle bir festival alanlarında olduğunu. Bakacağız. Önce şunları aklamamız lazım. Tamam, sakin. Şşş. Tamam. Hadi bakalım.
Grim, I'm leaving the festival hall.
Any sign of the hostages?
No, just untrained idiots with cheap gear.
Eğitimsiz aptallar var.
Still think this is a blacklist attack?
We'll find out.
Oo. Eğitimsiz aptallar var. Sam Fisher öyle dedi. Tamam. Burada da bir şeyler var. Şurayı kapatalım önce. Oğlum kapat kapat. Hı. Evet.
I lost him. Send backup. Someone come and help me search. Okay.
Işığı kestim, sesler gelmiyor işte.
Whoa!
What the?
Gel. Işığı kapatınca nasıl böyle bağırıyorlar? Eğitimsiz aptallar. Rehinelerin yanında patlayıcı kullanma. Tamam, sıkıntı yok. Aa, rehineler bunlar. Sakin olun, sakin olun, geldim.
Grim. Hostages are in the boiler room. The place is wired with C4, but all the hostiles are down.
Düşmanlar.
Roger that. Should I send in the bomb squad?
Bomba var aşağıda.
Just make sure they're prepped. Nobody goes in until I sweep the area.
Bunlar büyük. Bunları buraya şey yapmışlar.
Understood.
Bomba patlatıp işte ilk kara liste saldırısına başlayacaklar. Anladım. Tamam. Şimdi olay açığa çıktı gibi. Şerefsizler.
That corridor's wide open. Check for pipes running along the ceiling. They might give you some cover.
Bir burada. Aşağıda da var. Güzel. Güzel. Hikaye yavaş yavaş oturmaya başlıyor. İlk kara liste saldırısını Charlie, aferin oğlum sana. Onun sayesinde birazcık şey yaptık. Rehinelerin burada tutulacağını söyledi. Saldırının burada olabileceğini söyledi. Burada büyük bir adam daha var. Gel buraya. Sakin. Tamam. Tamam. Sus. Bir tane de şu aldı. Şu kaldı herhalde. Gel.
Hadi bakalım. Bunlar gitti. Patlayıcının yerini bulmamız lazım. Bomba saldırısı olacağını tahmin etmeliydik zaten. En dibe gömmüş şerefsizler. Mühendisler ve liderleri çok büyük bir oyunun peşinde. Yoksa çok korunaklı bir bölgeyi saldırmanın cesareti olmazdı hiçbirinde.
Okay, Sam, you're entering an old sewage tunnel. It looks like it heads towards a water filtration plant.
Su arıtma tesisi.
Could be their actual target.
Ana. Ayvah. Görünen rob şeyler. Vur onu. Lan bu küçük tanklarla bizi
No, the drone isn't responding.
dronlar.
Hang on. Sending another one.
Adamlar her şeyi düşünmüş ya. Yat aşağı.
Your men are after the water filtration plant. Why?
Go to hell.
Şerefsiz. Hiçbiri de korkmuyor ha.
I'll tell you. Biological weapon. They're using a disease.
Biyolojik silah.
To poison the water supply? How do I get the bombs off the hostages?
The code. Flash drive on my belt.
Kodla. Ver kodu, flash belleğe ver.
I told you everything you wanted. I helped you. You can't kill me, please.
Kes çeneni. Git.
Grim?
We heard it all, Sam.
Give me a flash drive. Connecting it to my OPSAT now.
Bağlı ofsatını, hadi bakalım.
Relay it to Chicago SWAT. Tell them thanks for their patience.
Sam, surveillance footage shows the vans Charlie tagged at the airport arrived here an hour ago.
Eyvah.
Shit. Too late.
We don't know that yet. Hurry.
Geç mi kaldık? Arkadaşlar şu an bayağı bir ilerleme kat ettik. Anladığım kadarıyla bir biyolojik silah kullanıp suları zehirleyip insanları canından etmek planları var. Biyolojik silahı durdurmanın yolu da flash belleğin içindeki kodlar. Adamı konuşturduğumuzda böyle dedi. Niye böyle yer altlarına böyle bir tesis kurduklarını da böyle daha şey mekanlarda, böyle kalabalık olmayan sakin mekanlarda daha iyi işledikleri şeyleri yapabileceklerini düşünüyorum. Bütün projelerini yer altından gizlice şey yapıyorlar. Kuzey Irak'ta da böyle yeraltı şeyleri çoktu. Burada da var. Adamlar hep yer altından gidiyor ya.
Inside. Could be, useful in the right spot.
Drone robot, drone tank şeklinde.
That's all I'm saying.
Yanına gelince patlatıyor böyle kırmızı kırmızı. Dikkat etmemiz lazım. Bizi gördüğü zaman işte kamera var. Direkt farklı biri gördüğü zaman kendini patlatıyor. Sessiz olmalıyız o yüzden. Gel buraya.
Şu kırmızı dronlardan bak orada yavşak. Şeyin yanında. Bir de iki defa sıktığımız zaman da bu patlıyormuş. Gel buraya. Tek atışta da devre dışı. Güzel. Başka var mı o tank drone'dan? Yolladı bir tane daha it. Gel. Güzel sistem aslında ama bu insanları zehirlemenize müsaade etmeyeceğiz. Hadi sen Fisher. Gir devreye sen de lan. Hadi lan. Gel. Tamam. Ya o da devre dışı. Doğru. Geliyorum. Az sonra sen de devre dışı kalacaksın. Şerefsiz. Uçak operatörü yok edildi. Evet.
Sam, I think I've got confirmation this is the engineers.
Doğrulandı bence de.
Why?
The flash drive. It's using a variant of Triple DES military-grade encryption protocols.
O şifreleme protokolü var.
It's a direct match to the encryption used by Sadiq and Mirawa.
Good work, Charlie.
Aferin lan Spa Charlie. Mühendislerin Mirava'da kullandığı şifre protokolüyle burada kullandıkları eşleşiyormuş. Yani bu burada yani Chicago'da olan şeyler mühendisler tarafından çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar artık. Oo, bura var ya. Saldırıyı durduracağız. Evet, çok güzel bir şekilde öğrendik arkadaşlar bu arada.
I can see you closing on the filtration plant. There's roof access if you can get up there.
Arıtma tesisinin oraya kurdular büyük ihtimal. Zaten suları zehirlediklerini söylemişti. Oo, dur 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 dur. Tamam.
Aşağıda. Haydi bakalım. Saldırıyı durduracağız ve mühendislere ilk darbeyi vuracağız. Ülkeyi terk etmek falan yok öyle. Hayırdır? Tek saldırıda. Tamam. Ama burada bütün adamları öldürmüşler.
They're dealing with pros now. They did a clean takeout on the plant's security.
Şimdi profesyoneller varmış asker.
It's not just the security, it's all the systems. I'm gonna have to unhack their hack to open that door, or you're not getting to the gunk they're putting in the water.
Şifrelerini hacklemen gerekiyor. Hack yapacağız bir de, yapacak bir şey yok.
Work fast.
Hallet hızlıca lan. Bunlar eğitimli olabilir. Çaylakları şeye koymuşlar. Festival alanına. Buradan işi götürüyorlar.
Got it. You're good to go, Sam.
Aferin lan, ne ara ekledin. Güzel, odaya girdik.
Sam, they're pumping bioagent at 2 locations.
İki bölgede.
I'll take care of them. If we can keep the contaminated water inside the plant.
Aygıtların içinde zehirli su var, devre dışı bırakacağız.
I can try and shut down the outflow valve.
Do it.
Tamam, iki tarafta da var.
We've got 10 minutes before the levels in the water hit critical.
10 dakikamız var. Anam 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 anam, 10 dakika var. Bu ne oğlum? Önce A'dan başlayalım o zaman. Bunlar profesyonel ağacı. Şerefsiz herifler. Zehirli suları, biyolojik silahla zehirli sular şey yapıp zehirliyorlar. İnsanları canından ediyorlar. A şeyine 30 metre var. Valla kaç adam olduğunu da tahmin edemiyorum ya. Şuradan devam etsem. Bak bir tane orada var. Bir tane burada var. İki. Zehirli aygıtı devre dışı bırakmak için tam 8 dakika 40 saniyemiz var arkadaşlar. Hızlı olmalıyız. Hızlı hızlı hızlı. Burada da kaç tane adam var? A bloğu burada. Hop. Gördü gördü gördü. Dur.
İniyor aşağı, gel. Hadi bakalım.
First pump's offline. Charlie, how's the valve looking?
Çok güzel. Hızlı olmalıyız, hızlı olmalıyız. Haydi haydi haydi. Şşş. İnsanlar canıyla oynanır mı lan? Şerefsiz köpekler. Mühendismiş bir de. Bunlar kalifiyeli eleman. Oo. Çok güzel. Hadi bakalım. Servis tüneline gideceğiz şimdi. Vanaları da devre dışı bırakacağız. Tamam.
Second pump's offline. Grim.
It's good work, but it's too late.
Çok geç mi?
Shit. What now?
The pathogen's already at infection levels in the water, and the main outflow is still open.
Maybe not.
Sızıntı var.
Look, he's locked me up from the valve, but I've unlocked the manual override. Get there and you can shut it by hand.
Manuel vana var. Tamam.
On my way.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Oğlum bizim ekip çok iyi bu arada ha. Gerçekten çok iyi bizim ekip. Oğlum buraya nereden gireceğim? Manuel vana burada, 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 hadi. Hı. Hala suya giden sızıntı varmış. Hah tamam. Yeşil yandı.
Facility contained.
I think we can officially call American consumption a failure. Good work, Sam. Now let's get you out of there.
Çok güzel.
Briggs?
Chopper's on the ground. Let's go.
Arkadaşlar Chicago'ya geldik. Önce festival alanından ilerledik. Rehinelerin olduğu yere, rehinelerin oradan gittik. Biyolojik silahla suları zehirlediklerini öğrendik. Yani ilk kara liste saldırısı bir biyolojik silah üzerineydi. Bunu tespit ettik ve çok zor bir şekilde durdurduk. Bayağı bir zorlandım. Ama sonunda başardık.
Our account balance has been updated.
Güzel. Kara liste saldırısı böylece.
The engineers redirected a shipment from a level 5 CDC containment facility at Northwestern.
Felaket basilli silahlar.
Weaponized plague bacillus.
Yeah, that would have pretty much wiped the whole city out.
You locate a cure yet?
Your test results came back negative for infection.
Başka bir
Just got the official all clear from Chicago.
Hey, you're welcome.
Don't pat yourself on the back, Charlie. We got lucky. We slapped together a mission based on hunting.
Sezgilere dayalı ilerlediğimiz için tebrik ediyoruz ona.
Right. That's why we won't waste time playing defense.
We have another option?
Evet, defans yap. Saldıracağız.
Defense is what Sadiq's expecting, what he's planning for. That's why we go on the attack.
How? We don't have any targets, and we can't afford to split our focus from the blacklist.
We keep playing catch up with the engineers.
Kesemeyiz aynen.
Sooner or later, we're gonna miss.
Doğru.
We hunt them down, force them to make mistakes.
Çok güzel oldu bu. Onu hata yapmaya zorlayacağız. Kara liste saldırılarını beklersek dedi ki er ya da geç dedi, bunun ucunu kaçırırız dedi. Bir tane baskını yeriz dedi. Ya da bir saldırıdan olumsuz sonuç alırız dedi. Çok doğru. Hep onları takip edemeyiz. Kafalarına göre at koşturmalarına izin veremeyiz yani. Bunu açıkça söyledi. Çok da güzel bir şekilde söyledi Sam Fisher abimiz. Evet, bu yüzden de onları hata yapmaya zorlayacağız arkadaşlar. Benim tahminim onların hedeflerine, yani hedeflerini dediğim malikanelerini falan ya da böyle bulunduğu yerleri bir baskın, bir operasyon falan yapabiliriz düşüncesindeyim. Benim fikrim bu. Bakalım ne olacak. Ama bu diğer bölümde olacak. Üçüncü bölümde biliyorsunuz her bölümde birer görev yapıyoruz. Birer kara liste saldırısını durdurmaya çalışıyoruz. Amerikan tüketimi görevini çok güzel bir şekilde yaptık. Biyolojik silahı devre dışı bıraktık ama çok şerefsizce bir plandı onların yaptığı. Yani bayağı bir iyi hazırlanmışlar mühendisler. Bayağı bir zorlu bir düşman olarak karşımızda. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Diğer bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.